Bu huzursuzluğun sebebi nedir? Bunu incelediğimiz zaman bizim görüşümüz şudur. Dünyada yeryüzü boş değil, dış güçler var. Bir büyük İsrail kurulmak isteniyor. Bunun için de Türkiye parçalanmak isteniyor. Sevr Anlaşması bunun için ortaya konmuştur. Dünya politikası buna göre yönetiliyor. Biz ülkemizde iç huzuru temin edebilmek için bu dış dünyanın arzularına alet olacak yönetimlerden kurtulmamız lazım. İkincisi, ülkedeki huzursuzluğun ortadan kaldırılması için demin konuştuğumuz köle düzeninin, sömürü düzeninin ortadan kaldırılması şarttır. Siz bir ülkenizin insanları hakkı yüz iken buna sekiz verirseniz doksan ikisini elinden alır. Dış ve iç borçlara, yani dış güçlere ve onların içerideki işbirlikçi holdinglerine verirseniz, o ülkede elbette huzuru temin edecek ortam bulamazsınız. Asırlar boyunca hiçbir zaman içinde huzursuzluk olmayan bir ülkeydik. Çeşitli ırklardan gelmiş insanlar kardeş olarak yaşadılar. Harplerde şehit oldular beraberce. Aynı ülkeler etrafında birleştiler. Ne olduysa bu son kırk elli senede oldu.